Biraz önce PetChef Workshop mutfağında sahneye çıktınız. Neler hissettiniz?
Ya çok mutluyum ben. Sadece çocuklarından değil, biliyorsunuz benim çocuklar Avustralya'da. Tüylü çocuklarından da ayrı yaşayan bir babayım. Benim iki tane evladım var. Onlar babam da Bodrum'da kalıyorlar. Çünkü birisi Labrador, birisi daha çok sokak köpeği kırması. Adı da Yanaş bu arada. <laughs> Kendisi bize yanaşa yanaşa evladımız oldu. E onlar Bodrum'da. Bean'im var, bizim ailemizin köpeği. Ee, küçük bir Maltese'imiz var. O Avustralya'da. Daha önceki arkadaşlarımın arkadaşlarımdan olan evlat köpeklerimiz var. İlişkiler bitiyor ama köpekler kalıyor. <laughs> Orada var Marley var. O başka bir yerde. Ve o yüzden ya onları çok özlüyorum. O yüzden burada olduğum için çok mutluyum.
Patili dostlarımız için gastronomi konuşmak sizce neden önemli?
Şunu anlatmak önemli. Ben kendi köpeklerimden bunu biliyorum. Yani özellikle Marley mesela benim kesim tekniğime göre bile yemeği çıkartıp koyuyor, yani kenara koyuyor. Benden daha kritik bir şef. Yani Mehmet Şef'i tercih ederim bazen ona. Mehmet Şef'e yemek hazırlamak daha kolay. Onların da bir damak lezzeti var. Onların hayattaki en büyük mutluluğu biziz ve yemekleri. O yüzden onlara yapacağımız yemeklerde de kendi evladımıza, kendi vücudumuza gösterdiğimiz özeni göstermeliyiz. O yüzden iyi ki Rafet Şef böyle bir etkinliğin başını çekiyor. İyi ki böyle bir firma kurdu. Böylece hepimiz gönül rahatlığıyla bir şef lezzetiyle evlatlarımızı da besleyebiliyoruz.
Pet Gastronomist Rafet İnce'nin patili dostlar için hazırladığı sağlıklı lezzetler ve ayrıcalıklar için neler düşünüyorsunuz?
Bir de tabii şimdi artık dostlarımızda şöyle de bir sorun var. Çok ciddi diyet problemleri de olmaya başladı. Sağlıksız ürün yemelerinden. O yüzden sağlıklı, hem doyurucu hem vitamini yüksek hem sağlıklı beslenmeleri çok önemli. O yüzden Rafet Şef'in de böyle sağlıklı yemekler yapmasına bayılıyorum. Çünkü bizimkilerden de birkaç tanesi artık yaşları kemale erdi. O yüzden bu tarz yemekler yemeleri benim hoşuma gidiyor.
Çok teşekkür ederiz şefim.
Ben teşekkür, ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.